Arkadaşlar merhaba. Baykuş ailesiyle renkleri öğreneceğiz. Arkadaşlar, mavi baba baykuşumuz ve pembe anne baykuşumuz yavrularını arıyor. Onlara yardım edelim mi? Öncelikle küçük sarı baykuşları bulalım. Hadi başlayalım. Şimdi de küçük mavi baykuşları bulalım. Şimdi de küçük yeşil baykuşları bulalım. Şimdi de küçük mor baykuşları bulalım. Son olarak da küçük pembe baykuşlarımızı bulalım. Arkadaşlar, şimdi de balıkçımıza yardımcı olmak ister misiniz? Balıkçımız renklerine göre balıkları tutmak istiyor. Önce tutacağı balığın rengi pembe. Pembe rengini bulabildiniz mi? Şimdi de kahverengi. Peki ya mavi nerede? Sarı balığımızı bulabildiniz mi? Şimdi de gri balığımızı bulalım. Peki ya kırmızı balığımızı bulabildiniz mi? Şimdi de lacivert balığımızı bulalım. Yeşil balığı bulabildiniz mi? Şimdi de turuncu balığımızı bulalım. Son olarak da siyah balığımızı bulalım arkadaşlar. Arkadaşlar, bütün balıkları yakaladık. Peki şimdi balıkların renklerini tekrar saymak ister misiniz? Pembe, kahverengi, mavi, sarı, gri, kırmızı, lacivert, yeşil, turuncu, siyah. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi ejderhalarımızı aşağıda verilen kutucuklardaki renklere boyayacağız. İlk rengimiz kırmızı. Hadi ilk ejderhamızı kırmızıya boyayalım. İkinci rengimiz yeşil. Yeşil ejderha. Üçüncü rengimiz mavi. Mavi ejderha. Dördüncü rengimiz sarı. Sarı ejderha. Sonuncu rengimiz ise kahverengi. Kahverengi ejderha. Arkadaşlar oyunu beğendiniz mi? Şimdi tekrar oynamak ister misiniz? İlk rengimiz kahverengi. İlk ejderhamızı kahverengiye boyayalım. Kahverengi ejderha. Sırada kırmızı var. Kırmızı ejderha. Şimdi de yeşil. Yeşil ejderha. Sarı ejderha. Son rengimiz ise mavi. Mavi ejderha. Oyunumuzu tekrar oynamak ister misiniz arkadaşlar? İlk rengimiz sarı. Sarı ejderha. İkinci rengimiz kahverengi. Kahverengi ejderha. Üçüncü rengimiz mavi. Mavi ejderha. Dördüncü rengimiz yeşil. Yeşil ejderha. Son rengimiz ise kırmızı. Kırmızı ejderha. Harika arkadaşlar. Aynı oyunu bir de ahtapotlar üzerinde oynamak ister misiniz? Sırasıyla ahtapotlarımızı renklere boyayalım ve hangi renk olduğunu bulmaya çalışalım. Yeşil, kırmızı, mavi, sarı, kahverengi, mor, gri, pembe. Evet arkadaşlar, harika. Renkleri öğrendik. Hepinizi tebrik ederim.